Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels çekiyoruz. Biz yani eğlence oyunu. Birden başlayalım hocam. İleri git diyor bize. Onunla. O neydi lan? Araba mıydı? Yer... Kafamıza bir şeyler yağıyor. İleri. Zıplama tuşu lan bu mu? Evet. Videoya hızlı bir giriş yaptım. Hayır. Oh. Oo, oo, sakin. Videoya hızlı bir giriş yaptım. Yani bu oyunun bu oyun keyif veriyor ya. Rahatlatıyor adamı. A S M R. Aa, bitti. otuz dokuz nokta doksan üç saniyede bitirmişim. kırk saniye. Oo. Haydi bakalım. Bama bama. Bir de bunun farklı farklı karakterleri var. Hayır. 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 Parçalara ayrıldık. Hayır, reklamına sok. Tamam, reklam bitti. Bir de bu oyun en başa geliyor. Oh baby. Hayır ya, bak sürekli bu fake yiyorum. Yine aynı şey yaşandı. Hoş değil. Lan dur lan, daha yeni başladık. Ne ara ayağın koptu? Ayaksız. Hayır. <laughs> Hadi. Oh, lan lan. Hayır. Oo. Lan. Hayır. Tekrardan reset atacağım. Haydi hocam. Gıcık bir oyun ya. Bak sürekli bunu yiyorum. Yiyorum. Yiyorum yiyorum. <gasps> No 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 no. Geri gel. Balık lost diyor. Lost ne demek lan? Yemem bu sefer. Ee, bak burası bug'lı. Burası bug'lı. Hadi. İşte bu. Oh. A. Uçan bomba. Bu oyunda çok fazla tezgah var. Sinir krizi geçirebilirim bu video. Oh. Oh. Demek ki buradan düşeceğiz. Ne? Geri çıkamıyor muyuz? Allah. Aha, asansör galiba bu. Binelim. Ama çok kısa çıkıyor ya. Bir dakika. Düşme. Hayır. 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 Heh, tamam, şimdi düş. Oh. Lan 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 ölme. Hayır. Hayır. Çıktım. <clears throat> Geç tekrardan. Niye burayı yapmışlar bilmiyorum. Belki bir alaka. Hadi lan hadi lan. Yine ayaklarımız koptu. Hayır lan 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 lan. Aha. Hadi lan. Oh. Oh. Let's go. Ha, tekrar mı dedim ben? Lan oğlum çıktım yanlışlıkla, geri gireceğim şimdi. Evet. Na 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 na. Na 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 na.
Minecraft videosu gelecek. Yakında. Editliyorum şu an. Ne? Ya beyler ben bu bölümü geçeceğim ama geçtim sayarım ben. Çünkü yanlışlıkla reset attım. Üçüncü bölüm. Pembeli. Hayır. Hayır aşağı düştü. Oha oha oha. Reset. Demek ki aşağı düşmeyeceğiz. Hayır. Oh, oh, düşecekmişiz demek ki. Oh! Oklandım. Bunları değersek öbür dünyaya gideriz. Oha kafası ne, ne kadar esnek. Zıplat beni. Orası, orası tuzak gibi. Aa, aa, geçtim. Lan. Hayır. Hayır. Ne yanlış gidiyorsun? Oha. Bilmiyorum. Düğmeye mi basacaktım? Lan. Düğmeye bastım ve... Ne oluyor? Düğmeye basmayacağım demek ki. Lan lan. Oğuzhan ne? Buna bas. Hey, çok komik. Ne ki bu düğmeye basacağız, alttakine değil. Aha yetiştim. Ee, oh. Hayır. Çok iyi. Atladım. Tamam bu sefer yemedim. O tarafa doğru gitti ama biz gitmeyiz.
Gidermişiz. Bir de ama artık biliyorum. Oldu lan. Eşek sıpası. A. A. Kardeş özür dilerim. Lan. Hayır. Ne yapacağım? Hah, kurtuldu. Hayır. Öldü gitti adamım. Adam öldü. Ne? Heh, yetiştim. Hayır. Of. Haydi lan. Bastır gel hoca. Oha oha ne yaptım? Bas. Basamadım ama kırdık. Gitti. Duvarları kıra kıra. Uhu. Bu ne lan, mayın? A mayınmış. Demek ki mayın varmış orada bir tane. A Haydi hocam. Woohoo! Aa! Mayının üstüne düştüm. Tek teker sıkır. Oha, ölmedim. Oha!
Buradan nasıl geçeceğim ki? Geçilmiyor ki. Aha geçtim lan. Zıplat beni. Oh. Oh. Aa. Ya. Tamam. Reklam bitti. Aa, oraya düşünce ne oluyor acaba? Öğrendim. Ama nasıl ölmedim? Ölmüyorum. Mayınlarla oynuyor. Konuşamıyorum. Aa. Buraya sansürler atarım. Hayır. Ya. Hadi lan. Bomutay. Aa. O yoktu ama. <laughs> Ya zor burası. Hayır. Oğlum nasıl dayanıyorsun? Tamam, hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Of. Neyim ben be? W gamer mıyım? Eee. Patladım ama. Tamam, sıkıntı olmadı. Şu ana kadar. Ben yavaşça geçeceğim. Zıplat. Helal. Oo, şimdi aşağı insin.
Geçtim. Geçtim oraya. O ne lan, oradakiler ne? Bomba. Of. Of. Elim ayağım titredi. Ya oğlum sen de tamam. Ya bir kere daha deneyeceğim, sonra bitiririm videoyu ya. Uzun olmasını istemiyorum. Of. Hiçbir şey yok. Lan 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 lan. Oo. Hadi. Oo. Oo. Damn. Buradan bombalar bizi kovalayacak. Geldiler abi. Heh. Ağlayın. Ağla. Geçmiştim ya. Neyse, bu bölümden bu kadar olsun. Bunun devamı gelecek. Abone olun, like atın. Yani demek isterseniz paylaşın, isterseniz paylaşmayın. İsterseniz abone olun, isterseniz abonelikten çekin yani. Görüşürüz. Bye bye.